Rota Erzincan'a kayıt yaptırdın değil mi?
Evet, kayıt.
Nasıl nasıl bir sistemdi bir anlat bize.
Sistemi yani çok iyi bir sistem. Uygulama bakımından gerek turizm olsun, kültürel etkinlik, faaliyet, her şeyi içeriyor yani. O yüzden güzel bir sistem, çok beğendim. Valiye teşekkür ediyoruz o yüzden.
Ee, önce tanıyalım seni.
İlhan Alkan, Muşluyum.
Ee, nerelisin İlhan? Burada okuyor musun?
Evet, sosyal bilgiler öğretmeni birinci sınıf.
Birinci sınıf.
Evet.
Çok güzel. Ee, organizasyonu nasıl buldun?
Evet. Bu organizasyon büyük, güzel yani. Çok iyi organizasyon.
Güzel değil mi?
Öğrenci olarak arkadaşlarla geldik yani.
Evet.
Evet, teşekkür ederim.
Peki seni tanıyalım.
Tabii ki adım Mikail, Mikail Kamay.
Mikail, sen nerelisin?
Buralıyım ben. Evet.
Erzincanlısın. Sen de Rota Erzincan uygulamasını indirdin ve girdin değil mi?
Evet. Pratikti, güzeldi, kolaydı. Bir sorun yaşamadım.
Peki organizasyon nasıl?
<laughs> Güzel.
Sıraya girdiniz, yemeklerinizi aldınız.
Evet. Şimdi ezanı bekliyoruz.
Şimdi iftarı bekliyoruz. Ezanı bekliyoruz. Peki Allah kabul etsin.
Amin cümlemiz.
Ben İsmail, Kahramanmaraşlıyım.
Kahramanmaraşlısın, deprem bölgesinden geldin.
Evet. Evet, deprem bölgesinden geldik. Ee, okuyorum ilköğretim matematik öğretmeni üçüncü sınıf.
Okuyorsun burada. Üçüncü sınıf.
Evet, üçüncü sınıf seneye bitecek inşallah.
Ee, sen de tabii Rota Erzincan'ı indirmiştin.
Evet, dün, dün hemen dün yaptık zaten. Haberini aldık. TikTok'ta karşımıza çıktı valimiz, sayın valimiz. Burayı göstermişti. Biz de hemen Rota Erzincan'a girip e, numaramızı ve e, isim soy ismini girerek başvurduk.
Peki şey yaptınız mı? Daha önce bu e, stadyumda da iftar programları vardı.
Yok, ona katılmadık.
Oralara ka- ona katıldım.
Evet, onu görmedik. Görsek katılırdık.
Evet. Peki Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim cümleten.
Şifa ben. Ö, Erzincanlıyım.
Nerelisin Şifa? Erzincanlısınız.
Evet.
E, Rota Erzincan uygulamasına girdiniz mi?
Evet, girdik.
Oradan kayıt yaptırdınız.
Hı hı, evet.
E, nasıl organizasyon nasıl?
Gayet güzel gözüküyor şimdilik. Biz sadece öğrencilere yönelik diye biliyorduk ama öyle değilmiş galiba. Onu fark ettik.
Aslında öğrencilere yönelik ama tabii yetişkinlerden de gelmiş, onları da işte kaldırmaya çalışıyorlar. Aslında onların yeri stadyum.
Anladım.
Sizi tanıyalım.
Ben de Aslı, kuzeniz. Ee, evet, kütüphanede her gün buradayız.
Erzincanlısınız.
İftarı duyunca mutlu olduk ama çok kalabalık. İnşallah büyükleri gönderebilirler çünkü küçüklere yer kalmayacak gibi gözük gözüküyor, evet.
Yer kalmıyor değil mi? Öğrenci misiniz? Hangi bölüm?
Öğrenciyim, K P S S Üniversitesi, K P S S'ye hazırlanıyorum.
K P S S hazırlanıyorsunuz.
Evet, Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi'nden mezunum.
Çok güzel.
Öğretmenlik, bakalım inşallah olur.
Evet.
<laughs>
İsmim Melisa Budak, Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Uçak Teknolojisi ikinci sınıf öğrencisiyim.
Nerelisin Melisa?
Buralıyım.
Erzincanlı.
Evet, buralıyım.
Peki Rota Erzincan'a girdin ve kayıt yaptırdın.
Evet, doğrudur. Instagram gönderisini gördüm, oradan başvuru yaptım ve gelmek istedim. Katılmak istedim bu etkinliğe.
Evet.
Vali Bey'in bu e, öğrencilerle bu kadar e, ilgilenmesini nasıl buluyorsun?
Çok hoş, çok iyi.
Değil mi?
Gençler özellikle bu kadar ilgi gösteren bir vali olması ve belediye başkanı ayrıca olması çok ilgi gören bir şey. Yani aradığımız kan diyebiliriz.
Evet. Tanıyalım sizi.
İsmim Emirhan Şahin. Ee, burada Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde e, elektrik bölümü okuyorum. İki yıllık.
Nerelisin Emirhan?
Tr- Trabzonluyum.
Trabzonlusun. Belli Trabzonspor forması. E, Rota Erzincan'ı indirdin mi?
Evet, indirdim.
Kayıt yaptın.
Yaptırdım. Valla bence çok güzel bir uygulama.
Nasıl, uygulamayı nasıl buldun?
Hani bir sıkıntısı yok. Güzel yani. Gençler için çok güzel.
Ya Erzincan hakkında bilgi veriyor en azından.
Hı hı, aynen öyle. Yani güzel. E, Valimizden Allah razı olsun diyelim.
Vali e, Hamza Aydoğdu gençlere çok ayrı bir özel itima gösteriyor. Peki e, o Rota Erzincan uygulamasını seninle beraber başka arkadaşların da indirdi mi? Yani bu uygulamanın ne kadar çok e, indirilirse o kadar daha iyi olacağını düşünüyorum ben.
Valla elimizden geldiğince indirtmeye çalışacağız. Hani güzel olur. Ee, ilimiz için güzel bir uygulama yani.
Tanıyalım sizi.
Eee, Dilara Genç.
Nerelisiniz Dilara?
Erzurumluyum.
Erzurum. E, Rota Erzincan'ı indirdiniz.
Evet. Hı hı.
Oradan kayıt yaptınız.
Evet, kayıt yaptırdım.
Uygulamayı nasıl buldunuz?
Uygulamayı ben, eee, Instagram sayfası üzerinden iletişime geçtim. Eee, Vali Bey'in, eee, Reels'ına denk geldik. O sayede ama onun öncesinde de üniversitedeki yemekhanenin orada, eee, görmüştüm zaten yazı olarak yazıldığını. Haberim vardı yani.
Vali Bey'in, Vali Bey'in bu özellikle gençlerle, öğrencilerle olan diyaloğunu nasıl buluyorsunuz?
Eee, çok yakın ve samimi buluyorum.
Değil mi?
Yani bence çok güzel yapıyor. Zaten, eee, gelecek gençlerin elinde. Onlara, onlarla yakından irtibatta olması çok güzel.
Vakıflar Bölge Müdürü Murat Uslu ile birlikteyiz. Ee, Murat Bey, hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Evet, Ramazan ayının başından bu yana yoğun bir çalışma içindesiniz.
Evet.
Ee, Erzincan'la birlikte birçok ilde iftar yemekleri düzenliyorsunuz. Bugün de çok farklı bir iftar yemeği var. Ee, stadyumda, on üç Şubat Şehir Stadyumundaki yemeğin haricinde güzel bir organizasyon görüyoruz Kütüphane Sokağı'nda. Bize bilgi verir misiniz organizasyon hakkında?
Evet, Ramazan'dan beri, Ramazan'ın başından beri toplamda bölgemize bağlı yedi ilde toplam yirmi bir lokasyonda iftar verdik. Bunların on bir tanesinde otuz gün boyunca verdik. Bazılarında da tek gün özel iftarlar düzenledik. Aynısı şimdi burada da devam ediyor. Erzincan Valiliğimizin güzel bir organizasyonu oldu. Biz de bu organizasyona destek veriyoruz kurum olarak. Gençlik iftarı düzenledik. iki bin, iki bin beş yüz, biz iki bin diye planlamıştık ama iki bin beş yüzü geçti sayı. İnşallah bizim bu seneki vakıfların mottosu paylaştıkça bereketlenen gönül sofraları. Bereketleniyoruz elhamdülillah. İnşallah bugünkü iftarımızı da gençlerimizle paylaşıp E, onların da gönlüne dokunmuş olacağız Vakıflar Genel Müdürlüğü olarak.
Evet, e, peki on üç Şubat Şehir Stadyumundaki iftar hakkında bilgi verir misiniz? Oraya ilgi nasıldı vatandaşların? Kaç kişilik iftar vardı orada?
on üç Şubat Şehir Stadyumu'nun orada üç yüz kişiyle başladık. Ama teveccüh fazla olunca, bereket bol olunca şu anda verdiğimiz sayı altı yüz elli. altı yüz elli yedi yüz barajında gidip geliyoruz. İnşallah Ramazan'ın sonuna kadar, son güne kadar da orası, oradaki gönül soframız açık olacak.
Milli Güreş Antrenörü Habib Halepli ile birlikteyiz. Evet hocam, siz de sporcularınızla birlikte bu güzel organizasyona katıldınız. Nasıl buldunuz bu etkinliği?
Organizasyon çok güzel olmuş. Sayın Valimiz zaten e, sağ olsun gerçekten Erzincan'ımıza bu konularda renk kattı. Çocuklarımızın ve öğrencilerimizin sürekli yanında kendisi. E, böyle bir renkli bir etkinlik düzenlenmiş. Gençlik Spor'la beraber organize edilmişti. Biz de milli sporcularımızla beraber e, davete icabet ettik. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben şurada e, bir noktaya değinmek istiyorum. Bundan e, bir, bir ay önce eşimle beraber bir Erzincan'da kütüphaneleri bir gezelim dedik. Hani e, gerçekten yer ders çalışma noktasında eşim de ders çalışıyor. E, gezdik. E, buradaki kütüphaneye geldik, yer yok. E, aşağıda Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze ait stadımıza gittik. Orada da yer yok.
Dolu hepsi.
Yani hepsi dolu. E, gerçekten böyle hani dışarıda mas- masadan kalksın da oturayım diyen çocukları gördük. Bu da bizi mutlu etti. Gerçekten Erzincan'ımızın eğitim noktasında hani gerçekten güzel yerlere geleceğinin bir göstergesi. Buradan emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah e, bu organizasyonlar Ramazan'dan sonra da devam eder. Hani birlik ve beraberlikte.
Kaç kişi geldiniz hocam?
Üzümlü'den buraya kırk sporcuyla katıldık. Ee, bunlardan on tanesi zaten e, aktif milli takım sporcularımız. Ee, Onlarla katıldık. Teşekkür ediyoruz.
Yemeklerinizi almadınız ama henüz. Bir on beş dakika kaldı.
Ee, şu an aynen çocuklar sıradalar. Ee, hemen hemen yetişir ya. Sıralar kısaldı.
Evet.
Yemeklerde de kavurma falan varmış. Teşekkür ediyoruz Vali Bey.
Peki hocam, Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Herkesin Ramazan'ını kutluyorum.
Çok mutlu oldum. Burada olduğum için oldu. Programımı, programımı almıştım. Yemeğini ve sahur yemeğini Erzincan'da yapacaktım öğrencilerimle beraber. Ama geldim böyle bir organizasyonun içinde bulundum. Burayı, burada olmayı tercih ettik ve burada olmayı çok mutluyum. Hamza Valime çok teşekkür ediyorum. Gençleri bir araya getirmiş. Bunların içinde yurt öğrencilerimiz var. Bizim öğrencilerimiz de vardır mutlaka. Onları çok sevdiğini, bizim öğrencilerimiz de valimizi çok sevdiğini biliyorum. O yüzden kendisine teşekkür ediyorum. Ee,
Erzincan'ı nasıl buldunuz Sayın Genel Müdürüm?
Erzincan her zaman can. <laughs> Her zaman can.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, Bir saniye çok Muzaffer Bey, çok özür dilerim.
Değerli arkadaşlar, iyi akşamlar diliyorum. Bugün Erzincan çok güzel bir gün yaşıyor. Buna da şahitlik ettiği için Kredi Yurtları Genel Müdürümüz Recep Erbey'e çok teşekkür ediyorum. Biz bürokratken de kendisiyle beraber çalıştık. Kendisinin burada olması bizi çok mutlu etti. Arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık iki bin gencimizle bugün e, sokak iftarında birlikte olacağız. Değerli arkadaşlar, dünya değişiyor, sosyoloji değişiyor, insanlar değişiyor. Onun için biz gençlerimiz hem bugünümüz hem de yarınımız. Onlarla aynı hizada olmak, göz temasında bulunmak, onları değerli kılmak çok çok önemli. Ben her zaman şunu söylüyorum, yine söyleyeyim. Kalbine girmediğiniz hiçbir gencin beynine hükmedemezsiniz. Onun için gençler ara-, aramızda çok ciddi bir kalbi bağ kurmamız lazım. Bugün burada Erzincan'dan her kesimden arkadaşlarımız var, bürokratlarımız var, ilimizin ileri gelenleri var. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum. Kadir gecemiz mübarek olsun. Bu vesileyle de bayramımızı da şu anda tebrik ediyorum. Yani şöyle bakın, şu gençleri görünce insan içi açılıyor. Onun için onlara değer vermek, onları değerli kılmak hepimizin vazifesi. Recep Bey Genel Müdürüme de çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Çok sağ olun.
Bu e, Gazze'deki olaylar ve en son yaşanan İliç'teki faciadan dolayı biraz ötelendi ama bayramdan sonra inşallah e, bu etkinlikler başlayacak.
Sanat her ay bir tiyatro etkinliğimiz olacak. Yazarlar buluşmasını da yaptık. Peşine de konserlere başlayacağız. İnşallah İliç'teki kazamız ve biraz daha neticelenir. Ondan sonra biz de rahat rahat sizinle faaliyet yapmaya başlayacağız liseli gençler. Gezdirdik. Bir merkezimiz kaldı. Onu da cumartesi pazarı olan kapalı alanda yapacaktık. Ramazan bayramı ve üniversitedeki gençlerimizin bayramdan sonraki sınavlarından dolayı biraz ötelemiş olduk. Valimiz çok güzel bir kitap fuarı hazırladı. Sizleri o yazarlarla buluşturacak. Kitap fuarı çok geniş çaplı yapılacak.
Erzincan Valiliği himayesinde ve Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün katkılarıyla Erzincan'da bugün çok anlamlı bir iftar organizasyonu düzenlendi.
Evet, Erzincan Valiliği önünden İl Halk Kütüphanesi'ne kadar giden yol tamamen kapatıldı ve gençlere yönelik bir iftar organizasyonu vardı bugün. Biliyorsunuz Erzincan Valiliği tarafından uygulanan Rota Erzincan uygulamasını cep telefonlarına indiriyorsunuz ve Erzincan'la ilgili tüm bilgileri oradan alabiliyorsunuz. Rota Erzincan uygulamasına giren gençler kayıt yaptırdılar ve bu iftar organizasyonuna katılmak istediklerini belirttiler. Yaklaşık iki bin kişilik bir organizasyon düşünüldü ve bu organizasyon iki bin kişiyi de geçti. Kayıtlar kısa sürede doldu ve valilik e, himayesinde gerçekten çok kalabalık bir topluluk bugün e, İl Halk Kütüphanesi ve Erzincan Valiliği Caddesi üzerinde e, masalar kuruldu. Burada iftarlar yapıldı, dualar edildi ve gençlerle il protokolü bir araya gelerek birlikte iftar yaptılar. Bu iftar organizasyonunun düzenlenmesinde e, emeği olan Vakıflar Genel Müdürü Sayın Sinan Aksu'ya ve Erzincan Valisi Sayın Hamza Aydoğdu'ya teşekkür ediyoruz. Bu e, kalabalığı burada toplayıp birlikte iftar yaptırdıkları için. Evet, gençler çok memnundu bu organizasyondan. E, sıraya girdiler hep birlikte, e, iftarlar, e, oruçlar açıldı, iftar yapıldı ve organizasyondan e, gerçekten tam not alındı. Biz bir kez daha teşekkür ediyoruz bu organizasyondan dolayı.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.